Herkese tekrar merhaba. Teknik sorunumuzun çözülmüş olmasını umarak yeniden yayınımıza başlatıyoruz. Ee, Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile bir yayın gerçekleştireceğiz. Okulun psikolojik danışmanı Ruşen Yüksel Tokat hocamı tekrar yayına almayı deneyeceğim. Umarım e, bu sefer teknik bir sıkıntı olmaz. E, Ruşen hocam geldiğinde de okula dair konuşmaya başlayacağız. Evet. Ruşen hocam, isteğinizi kabul ettim ama
Evet.
harika.
Merhaba.
<laughs> Çok mutlu oldum şu an.
Zor oldu gelmek. O kadar yol aldım. O kadar yol aldım.
<laughs>
<laughs>
Evet, sonunda çözebildik ama çok mutlu oldum gerçekten şu an. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız? <laughs>
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Evet, davetimizi kırmadığınız için, işbirliğiniz için, katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ay, rica ederim. Ne demek?
<laughs> O zaman böyle bu sorunumuzun da çözülmüş olmasıyla daha da bir büyük bir hevesle ben bir an önce konuşmaya başlamak istiyorum okula dair.
Evet.
O zaman hemen ilk sorumla başlayayım. Ee, zaten hep duyurusunu da yaptık. Şu an Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile birlikteyiz. Okulun psikolojik danışmanı meslektaşımız Ruşen hocamız bizimle birlikte. Hocam, e, okulunuzun türü ve verdiğiniz eğitime dair bir bilgi verebilir misiniz?
Tamam, tabii. E, Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adından da anlaşılacağı üzere mesleki eğitim veren bir lise türüdür. Okulumuz çiçeği burnunda bir okuldur. Henüz üç yıl önce iki bin on sekiz on dokuz eğitim öğretim yılında Minareli Çavuş Mahallesi'nde öğretime başlamıştır. Bir adet eğitim binası ve üç adet atölye bulunmaktadır. iki bin on dokuz yılında e, motorlu araçlar teknolojisi alanı, iki bin yirmi yılında ise plastik teknolojisi alanı olmak üzere iki tane alan bulunmaktadır. Toplamda sekiz sınıfımız ve iki yüz bir öğrencimiz mevcuttur Beyza Hanım.
Hı hı. Çok güzel. Yani çok yeni bir okul ve şu anda iki bölümde eğitim veren bir meslek lisesi.
Evet.
Peki e, okula girme kısmına doğru gelecek olursak hangi tür yerleştirmeyle öğrenci alan bir okul?
Okulumuz mahalli yerleştirme ile öğrenci almaktadır. iki bin dört yüz kapasiteli bir okul olduğu için mahalli yerleştirmede tercih eden her öğrenci okula kayıt yaptırabilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Oldukça yüksek bir kontenjanı var.
Evet, evet.
Bu anlamda öğrencilerin ortalamaya dair çok da e, orta öğretim başarı puanına dair çok da büyük bir kaygı yaşamalarına gerek yok en azından şimdilik böyle.
Tabii.
Hı hı.
Yani isteklerini netleştirmeleri, okulumuzu ve bölümlerimizi tercih etme konusunda karar vermeleri yeterli olacaktır.
Peki. Hı hı.
Biz onları heyecanla bekliyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Ee, peki okulumuzda iki bölüm olduğunu söyledik. Bu bölümleri de göze, e, göz önüne aldığımızda okulumuza geldiğinizde alacakları mesleki eğitim onlara ne gibi avantajlar sağlayacak?
Öncelikle ben meslek liselerinin avantajlarından söz etmek isterim.
Hı hı.
Ee, ortaokuldan mezun olan öğrencilerimizin iyi bir gelecek inşa etmeleri için temelleri şimdiden sağlam atması gerekir diye düşünüyorum. Bu minvalde meslek lisesinin tercih edilmesi oldukça önemli bir yere sahiptir. Meslek lisesi öğrencileri okulda öğrendikleri bilgi ve bilgi ile meslek yaşantısına ilk adımını atarken okulun sağladığı staj imkanlarıyla mesleğini iş yerinde öğrenebilmektedir. Ayrıca aile ekonomisine de ciddi oranda katkı sağlayabilmektedir.
Hı hı.
Bunun yanında kamu kurum ve kuruluşları personel alımında meslek lisesi mezunlarına öncelik vermektedir. Eğitim öğretim yıllarında bir meslekte uzmanlaşan öğrenciler mezun olduklarında genel lisede eğitim alan öğrencilere göre daha çabuk ve daha kolay iş bulabilmektedir. Ayrıca öğrenciler meslek lisesinden mezun olduklarında diplomanın yanı sıra iş yeri açma belgesine de sahip olmaktadır. Meslek lisesi öğrencilere birçok avantaj sunmaktadır.
Hı hı.
Öğrenciler henüz eğitim öğretim hayatına devam ederken dokuzuncu sınıfta sosyal güvence kapsamında sigortaları da başlamaktadır. Öğrencilerimizin gerek iş yaşamında gerekse akademik kariyer planlamasında meslek lisesi önemli bir rol oynamaktadır. Bu bağlamda lise tercihi sürecinde bulunan öğrencilerimizin meslek lisesini seçmesinin onlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bununla birlikte e, meslek lisesinde, yani bizde Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde iki tane bölüm bulunmaktadır. Bunlara da değineceğim. Beyza.
Hı hı. Evet. Peki e, sizin okulunuz özelinde de okulunuzda verdiğiniz eğitim ve bulunan bölümler özelinde de e, düşünecek olursak e, lise sonrasında öğrencilerinizin iş hayatına katılımıyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Henüz mezun vermedik. Dediğim gibi üç yıllık bir okuluz.
Hı hı. Hı hı.
Fakat, fakat okul yönetimi ve mesleki teknik öğretmenlerimiz öğrencilerin sektörde istihdamına yardımcı olmak için araştırmalarını sürdürmektedir. Bursa'da bulunan ilgili firmalar ile iletişim sağlayan bir okul ekibimiz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz pandemi öncesine kadar firmaları ziyaret ederek iş yerinde inceleme, gözlemleme fırsatı bulmuştur. Staja başladığında ise işletmeyi tanıyor ve iş deneyimi kazanıyor. Motorlu araçlar teknolojisi alanı, bizde bulunan alanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Otomotiv üzerinde mekanik, elektrik ve elektronik aksamların bakım ve onarımını yapma, otomotiv gövde bölümlerinin onarımını yapma, gövde yüzeyleri üzerinde boya ve boya sonrası işlemleri yapma, iş makineleri bakım ve onarımı yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim veren bir e, alandır. Motorlu araçlar teknolojisi alanı mezunları nerede çalışır derseniz, otomotiv yetkili servisinde, özel otomotiv servisinde, otomotiv fabrikasında, yedek parça sanayindeki Bursa bu konuda öncü bir şehirdir.
Hı
Yetkili servis ya da otomotiv fabrikasında servis ve müşteri danışmanı olarak çalışabilmektedir. Ayrıca TÜVTÜRK'te teknisyen, vardiya amiri ve amir yardımcılığı görevini de yapmaktadır. Diğer alanımız olan plastik teknolojisi alanı ise plastik işleme teknolojisi ve plastik kalıpçılık, tasarım ve üretim alanında yeterlik kazandırmaya yönelik eğitim veren e, bir alandır. Plastik teknolojisi alanı, sektörün ihtiyaçları ve bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterliliklere sahip nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmeyi de amaçlamaktadır.
hı.
Plastik teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda plastik kalıp imalatında, plastik işleme makinelerinde, fabrikanın üretim hattında, yani mühendislik, Ar Ge, kalite kontrol, laboratuvar bölümlerinde operatör, ustabaşı, formen ve tasarımcı olarak da çalışabilirler. Bununla birlikte sektörün kapısı plastik teknolojisi mezunlarına açıktır. Ve birçok sektörde e, nitelikli personele ihtiyaç vardır. Bunlardan yine birkaçını örnekleyebilirim.
Hı hı.
Otomotiv, elektronik, kimya, sağlık, beyaz eşya, geri dönüşüm, inşaat, ambalaj, kalıpçılık, tekstil, mobilya, kozmetik, savunma sanayi, eğitim sektörü sayılabilecekler arasında.
Duyduğunuz gibi oldukça geniş bir alanda iş bulma e, olanağına sahip olacaktır öğrenciler. Yani plastik ürünün kullanıldığı her yerde çalışabilecekler. Plastik malzeme üretim alanı Türkiye'de nitelikli personele ihtiyaç duyulan iş kapısı oldukça açık bir alandır. Bursa özelinde ise plastik sektörüyle ilgili firmaların çokluğu nitelikli iş gücü ihtiyacı doğurmaktadır. Okulumuzda bulunan plastik teknolojileri alanı Nilüfer ilçesinde tek olma özelliğine de sahiptir ve mezunlarımız iş bulma konusunda sorun yaşamayacak. Evet Feyza Hanım.
Evet. Çok güzel. Yani e, sizin okulunuzda alacakları eğitim bu e, öğrencilere böyle bu gibi çok farklı farklı taraflardan ve geniş bir e, çerçevede iş imkanı sağlayacak lise mezuniyeti sonrası. Bir yandan da e, üniversiteye devam edecek öğrenciler de var.
Evet.
Şimdi lise sonrası e, iş hayatına katılımlarıyla alakalı gerçekten çok fazla e, geniş bir alan var ve imkanlar da var ama bir yandan üniversiteye de devam etmeyi düşünen öğrenciler olacaktır. Peki bu öğrenciler için meslek lisesinden mezun olmanın e, üniversiteye geçişte sağladığı e, avantajlar var mı?
Ha, tabii. E, meslek lisesinde eğitim alan öğrenciler hem mesleki bilgi ve beceriye sahip olmakta hem de isterlerse üniversite sınavına hazırlanmaktadır. Meslek lisesi mezunları diplomalarını aldığında kalifiye eleman olarak iş hayatında yer almaktadır. Eğer eğitimini sürdürmek isterse üniversitede bulunan ön lisans ve lisans programlarına üniversite sınavına girerek devam edebilirler. Kendi alanlarıyla ilgili ön lisans programlarını tercih etmeleri halinde de ek puan almaktadır. Ee, ek puan e, alan alacakları bölümlerden de söz etmek isterim. Mesela motorlu araçlar teknolojisi alanı birçok ön lisans programına ek puan alır.
Hı hı.
Örneğin alternatif enerji kaynakları teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletimi ve dağıtımı, endüstriyel kalıpçılık, gemi makineleri işletme, grafik tasarımı, iş makineleri operatörlüğü, iş sağlığı ve güvenliği, makine, mekatronik, metalürji, oto, boya ve karoseri, otomotiv teknolojisi, raylı sistemler makine teknolojisi, bunlar arasında sayılabilecek ön lisans programlarıdır. Öğrencilerden mezun olanlar ilgi duyduğu takdirde bu iki yıllık programlara devam edebilir. Aynı zamanda dört yıllık lisans eğitimi almak isteyen öğrenciler de yine e, dört yıllık lisans programlarına da sınava girerek devam edebilirler.
Hı hı.
E, motorlu araçlar teknolojisine yakın alanlar, gemi makineleri işletme mühendisliği yüksekokulu, uçak gövde motor, e, uçak gövde motor bakımı, e, iş sağlığı ve güvenliği yüksekokullarına da e, devam edebilirler. Aynı zamanda yine bize yakın alanlar e, mekatronik mühendisliği, otomotiv mühendisliği, makine mühendisliği ve imalat mühendisliği e, lisans programları e, motorlu araçlar teknolojisine yakın alanlardır. Diğer bölümümüz olan plastik alanı mezunları ise e, boya teknolojisi, endüstriyel kalıpçılık, gıda teknolojisi, grafik tasarımı, kağıt teknolojisi, kimya teknolojisi, kozmetik teknolojisi, laboratuvar teknolojisi, lastik ve plastik teknolojisi, maden teknolojisi, makine, resim ve konstrüksiyon, oto, boya ve karoseri, polimer teknolojisi, rafineleri ve petrokimya teknolojisi, sondaj teknolojisi, yapı yalıtım teknolojisi gibi iki yıllık ön lisans programlarına da ek puan alabilmektedir.
Hı hı.
Teknoloji fakülteleri kapsamında makine mühendisliği, metalürji ve malzeme mühendisliği, imalat mühendisliği ve polimer mühendisliği lisans programları da e, plastik ve teknoloji alanına yakın bölümlerdir. Öğrenciler eğitimlerini e, ön lisans veya lisansla taçlandırmak isterlerse de bu bölümlere devam edebilirler. Avantajlar olacaktır.
Hı hı. Evet, hem lise sonrasında iş hayatına, hayatına katılımın yanında bir yandan da üniversiteye devam etmek istedikleri takdirde birçok alanda önlerinin açık olduğunu görüyoruz. Peki siz bu konuda çok yeni bir okulsunuz ama üniversiteye hazırlanan öğrencilerinize e, hazırlık aşamasında onları ne gibi destekliyorsunuz?
Ee, okulumuzda seçmeli dersler ve öğrencilerin talepleri doğrultusunda açılan destekleme kursları ile isteyen öğrencilerimizi üniversite sınavına hazırlamaya da özen göstermekteyiz. Ayrıca en az sekiz kişiden oluşan bir öğrenci e, grubu üniversiteye hazırlanmaya karar verir ve e, talepte bulunursa on ikinci sınıfta e, haftada üç gün staja gitmek yerine okulda e, bulunan destekleme kurslarına katılma hakkına sahiptir. Öğrenciler tamamen e, mesleki bilgiyi alıp üniversite sınavına yoğunlaşmak istediğine karar verirse okulda destekleme kurslarıyla çalışıp üniversite sınavına da hazırlanabilir. Bu hak kendilerine tanınıyor Beyza Hanım.
Hı hı. Çok güzel. Peki yine e, söylediğimiz gibi çok yeni bir okulsunuz. Yani henüz üniversiteye öğrenci gönderme şansınız oldu mu?
Ee, şu an on birinci sınıflarımız var.
Hı hı.
Ee, seneye on ikinci sınıflarımız mezun olduğunda biz de öğrencilerimizin heyecanına, sevincine ortak olmayı ümit ediyoruz. Yani meslek yaşamına başlayanlar olacak, üniversiteye başlayanlar olacak.
Evet.
E, şu an okulumuzda üç tane sınıfımız var. dokuz, on ve on birinci sınıf.
Hı hı. Evet. Yeni gelecek öğrenciler ve şimdiki öğrencilerle giderek de böyle büyüyen, evet önümüzdeki yılda üniversite heyecanını da bir yandan yaşayacağınızı evet görüyoruz. Peki böyle akademik kısımdan biraz böyle öğrencilerimizin daha çok <laughs> dikkatini çeken bir tarafa doğru gelmek istiyorum. Okulumuzdaki sosyal, kültürel ve sportif etkinlikler hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Hmm. Okulumuz oldukça aktif bir okuldur. Şimdi saydıklarımı duyunca şaşıracaksınız.
<laughs>
<laughs> Ee, pandemi öncesine kadar Mayıs aylarında bahar şenliği e, düzenlenmiştir okulda. Öğrencilerimiz baharı neşeyle, coşkuyla ve eğlenerek karşılamıştır. Öğrencimizin, öğrencilerimizden değişik alanlarda spor müsabakalarına hazırlananlar da mevcuttur. Okulumuzun futsal takımı vardır. Takım oynadığı altı Bursa ilk turnuvasından zaferle çıkmıştır. Yarı finale kalmıştır. Pandemi dolayısıyla maçlar iptal edildiği için devam edememişlerdir. Fakat antrenmanlara gerekli hijyen koşulları sağlanarak devam etmektedirler. Ayrıca floor curling spor branşında faaliyet gösteren kız erkek takımımız Bursa şampiyonudur. Türkiye geneli müsabakalar pandemi sebebiyle iptal edildiğinden dolayı katılma hakkı kazanmasına rağmen öğrencilerimiz gidememiştir. Bunun yanında petank branşında çalışma yapan öğrencilerimiz vardır ve petank branşında Bursa şampiyonu oldular. Türkiye'de yapılan müsabakalara katılma hakkı kazandılar. Yine pandemi sebebiyle iptal edildiği için öğrencilerimiz katılamamıştır.
Hı hı.
Öğrencilerimiz beden eğitimi öğretmenimizin eşliğinde antrenmanlarına devam etmektedir. Okulumuzda iki adet açık alan petank sahası ve bir adet kapalı alan petank sahası bulunmaktadır. Bunun yanında okulumuzda birer tane basketbol ve voleybol sahası vardır.
Hı hı.
Ayrıca iki tane masa tenisi e, oynamak için masamız bulunmaktadır. Beden eğitimi öğretmenimiz milli güreşçi olup bahsettiğim alanlarda yetkindir ve Spor Federasyonu'ndan lisansları bulunmaktadır.
Hı hı.
Kendisi hem okulumuz hem de öğrencilerimiz için büyük şanstır. Okulumuzda belirli gün ve haftalar kutlanır. Olduğunca çok öğrencimiz görev alır ve sahnede olur. Şiir okuyan, şarkı söyleyen, tiyatro yapan, sunuculuk yapan mı dersiniz? Öğrencilerimiz kendini değişik alanlarda ifade etme fırsatı bulur.
Bunun yanında okulumuz adını şehit polis olan Hüseyin Akyüz'den aldığı için şehidimizin ölüm yıl dönümünde öğretmen ve öğrencilerimizi birlikte mezarlığı ziyaret yaparız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Çanakkale Haftası'nda lokma döktürür, anma törenleri hazırlarız.
Evet.
Okulumuz manevi değerlere sahip olmaya ve onları yaşatmaya da özen gösterir Beyza Hanım.
Hı hı. Çok güzel. Yani pandemi dönemi bütün okulların bu tarz sosyal kültürel faaliyetlerini biraz askıya almasına neden oldu. Siz de yeni bir okul olduğunuz için belki de okulun kuruluşundan bugüne geç, kadar geçen süreyi de biraz pandemi döneminde de geçirmiş oldunuz ama buna rağmen e, hem fiziksel donanımınız hem de faaliyetleriniz açısından oldukça zengin olduğunuzu da burada görmüş bulunuyoruz ve eminim ki e, yüz yüze eğitimle birlikte ve okulunuza yeni gelecek öğrencilerle birlikte e, daha da çok çeşitlenerek böyle devam edecek faaliyetler olacak. Peki e, hocam kendi türünüzdeki diğer okulları da göz önüne aldığımızda sizi e, onlardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Evet.
Hangi özelliklerinizle öne çıkıyorsunuz?
Okulumuzun
Hı hı.
Okulumuzun sayıca küçük olmasından dolayı bütün yönetici ve öğretmenler olarak öğrencilerimizi tanır ve onların yüreğine dokunuruz. Bireysel gelişim ve büyümelerini yakından takip ederiz. Öğrencilerimizin ihtiyacına göre e, gerekli desteği de sağlarız. Örneğin daha geniş mesleki bilgiye ihtiyaç hissediyorsa meslek dersi öğretmenlerimiz ekstra bilgiyle destekler.
Hı hı.
Üniversite sınavına mı hazırlanmak istiyor? Gereken rehberlik ve çalışma alanı sağlanır. Satranç mı oynamak istiyor? Kurslarımız mevcut. Gidip arkadaşlarıyla satranç oynayabilirler. Spora mı daha çok vakit ayırmak istiyor? Beden eğitimi dersi dışında spor aktivitelerimizden biraz önce söz ettim. Yurt dışına başvurmak istiyor.
Hı hı.
Uluslararası bir tane Avrupa Birliği projemiz kabul edilmiştir. Projemizin adı Yerli Otomobil Mesleki ve Teknik Eğitimle Güçleniyor e, şeklindedir. Projemiz üç ayaklıdır. Belçika, Almanya ve İtalya'da altışar kişiden oluşan üç grup, yani toplamda on sekiz öğrencimiz üç hafta boyunca staj yapacaktır. Hazırlayan öğretmen öğrenci ekibi yurt dışında meslek alanlarıyla ilgili gözlem ve inceleme fırsatına da ulaşacaktır. Bunun yanında okulumuzda bulunan iki ekip e-Twinning projesi geliştirmektedir.
Çok güzel.
Ekipte yer alan Haydi Arkadaş Olalım isimli projeyle Bursa ve Türkiye'deki akranlarla etkileşim sağlamaktadır. Diğer projemiz ise Matematikten Korkmuyorum isimli projemizdir. Ayrıca TÜBİTAK'a gönderilen Çay Kahve Bahane, Sohbet Şahane isimli projemiz bulunmaktadır.
Rehberlik servisi olarak öğrencilerimizin mutlu olmaları, umutlu düşünmeleri, sağlıklı yaşamaları, kendi mizacından getirdiği özellikleri ile toplumsal nitelikleri örtüştürüp uyum içinde yaşaması ve kendini gerçekleştirmesine yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Okulumuzda burs sağlama ekibi bulunmaktadır. Hayırseverler ya da okul öğretmenlerinin katkısı ile oluşturulan fondan öğrencilerimize burs sağlamaktayız. Örneğin bu yıl ihtiyacı olduğu tespit edilen on sekiz öğrencimize maddi yardım temin ettik. Ayrıca atölyelerimiz yeterli donanıma sahiptir. Tam teçhizatlı fen laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunun yanında okul kütüphanemiz hem kitap edinmek isteyen hem de okumak isteyen öğrencilerimizi bütün cazibesiyle kucak açmış beklemektedir Beyza Hanım.
Çok güzel. Yani hem fiziksel donanım hem öğrenciyle kurduğunuz o iletişim, belki küçük okul olmanın da getirdiği bir avantajla birlikte öğrencilerin mutlu olabilecekleri ortamı sağlama noktasında kendi türünüzdeki diğer okullardan farklılaştığınızı söyleyebiliriz.
Evet.
Peki son olarak o zaman şunu sormak istiyorum. Okulunuzu tercih edecek öğrencilere eminim ki şu an bizi izleyen veya daha sonra yayınımızın tekrarını izleyecek olanlar olan öğrencilerimiz arasında sizin okulunuzu tercih etmeyi düşünenler de olacaktır. Peki bu öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Okulumuzu tercih edecek öğrencilerin motorlu araçlar olan arabaların çalışma mekanizması, iç aksamı ve arızalarının giderilmesi konusunda ilgi alanlarının olması önemli. Diğer alanımız olan plastik teknolojileri alanı için de plastik ürünlerin üretilmesi, dönüştürülmesi ve insanların kullanımına hazırlanması konusunda ilgiye sahip olması gerekir. Yani mekanik ilgiye sahip olmaları gerekir. Bu ilgisi yüksek olan insanlar alet ve makineler yapmak, işlemek ve onarmak gibi faaliyetlerden hoşlanır. Ayrıca makinaların yapıldığı fabrika, atölye ve benzeri yerlerde çalışmaktan ve orada bulunan insanlarla etkileşim halinde olmaktan da hoşlanır. Ayrıca bizim okulu tercih edecek öğrencilerde ticaret ilgisinin de olması önemli. Ticaret ilgisi alım satım işleriyle uğraşma, ticaret yoluyla kar elde etme, bir malı müşteriye tanıtma ya da satma gibi faaliyetlerde bulunmaktan keyif almaktır.
Hı hı.
L G S'ye girecek öğrencilerimiz hayatın oldukça şanslı bir evresindeler. Çünkü önemli bir yol ayrımında bulunmaktalar. Bir mesleğe hazırlanma sürecini ben bir evin inşasına benzetirim.
Bir inşaat ustası nasıl bir evde yaşamak isterse ona göre yaptığı evi şekillendirir, kalitelendirir, boyar, süsler. Mesleğe hazırlanan bir insan da nasıl bir hayat yaşamak isterse ona göre mesleki seçimini yapıp donanımını sağlamalıdır. Kendisini sosyal, kültürel ve mesleki bilgiyle donatıp süslemelidir. Çünkü meslek uzun yılların birikimiyle oluşturulan bir faaliyet alanıdır. Hem hayata hazırlanmakta hem de hayatın içinde olan, burada bizleri dinleyen öğrencilerin mutlulukla, sağlıkla, neşeyle ve başarıyla yol alırken rüzgar arkalarından essin diyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz bu böyle gerçekten motive edici güzel konuşmanız için de. Bir yandan da e, yazılanlara bakıyorum. Aslında birçok şeyde konuşmuşuz. Yani konuşmadığımız, cevap bekleyen bir soru da göremiyorum. Oldukça detaylı zaten birçok konuya da değindik. Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile yayındaydık. E, sınavlı mı öğrenci aldığı sorulmuş, söylemiştik. Mahalli yerleştirmeyle öğrenci alan bir okul ve kontenjanı da yüksek olduğu için şu an en azından e, ortalamaya dair çok fazla, yani orta öğretim başarı puanına dair çok fazla bir kaygı şu anda öğrencilerimizin.
Tabii. Endişe
Evet. Hı hı.
okulumuzu istedikleri takdirde, tercih ettikleri takdirde mahalli yerleştirme ile e, tercih etmeleri halinde kayıt yaptırabilirler.
Hı hı. Çok güzel.
Hı hı.
Evet, böyle değinmediğimiz bir konuya dair bir soru göremiyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam katılımlarınız için, böyle detaylıca birçok konuya dair e, bilgi verdiniz.
Rica ederim.
Eminim ki izleyen öğrencilerimiz çok yararlandı ve bundan sonra izleyen, e, izleyecek olan öğrencilerimiz için de gerçekten çok yol gösterici bir kaynak olarak e, kalacak. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim. Ben de güzel çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Ee, bu pandemi koşullarında birçok öğrenciye kıymetli bilgileri ulaştırdınız. Bunlara vesile oldunuz. Bizleri öğrencilerimizle, yani gelecek öğrencilerimizle buluşturdunuz.
Hı hı.
Onlara kendimizi anlatma fırsatı bulduk. Ee, ben de sizleri tebrik ederim. Emekleriniz, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim ben de bu güzel sözleriniz için kurumum adına. Bizim bir yandan da çalışmalarımız yine devam ediyor olacak. Hem meslek seçimi hem e, lise tanıtımları ve bunun yanında farklı farklı çalışmalarımız da oluyor. Bunların duyurularını da yapıyor olacağız. O zaman e, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.